Değerli izleyicilerimiz, Risale-i Nur'dan Portreler programımıza hoş geldiniz. Bu programlarımızda Risale-i Nur'da ismi geçen şahısları, özellikle hizmet eden ağabeyleri tanımaya çalışıyoruz. Bugünkü program konuğumuz, tanımaya çalışacağımız ağabeyimiz Binbaşı Asım Bey. Risale-i Nur'da ismi geçtiği şekliyle istikamet şehidi olan Ahmet Asım Önerdem Bey. Doğum yeri İzmit bin sekiz yüz yetmiş yedi, vefatı Isparta yedi Mayıs bin dokuz yüz otuz beş, kabri Isparta Gülcü Mahallesi Alaaddin Mezarlığı'ndadır. Binbaşı Asım Bey, Bediüzzaman'la sürgün olarak geldiği Burdur'da Nasuhizade Şeyh Mehmet Balkır'ın vasıtasıyla tanışıyor ve Risale-i Nur'un Burdur'daki önemli talebelerinden birisi olarak hayatına devam ediyor. Kendisi bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında İzmit'te dünyaya geldikten sonra askerlik mesleğini seçiyor ve e, o günlerde Osmanlı Devleti sınırları içinde bulunan Trablusgarp ve Şam'da askeri görevlerde bulunuyor. Cumhuriyet döneminde de Muğla, Tefenni ve Manisa'da askerlik hizmetlerine devam ediyor. Ömrünün yaklaşık kırk yılını askeri görevlerde geçirdikten sonra emekli olup Burdur'a yerleşiyor. Daha önce e, de evlilikleri olan Asım Bey, Burdur'da görev yaptığı sırada Nigar Hanım'la evleniyor. Bu evlilikten bir kız çocukları dünyaya geliyor. Nigar Hanım, eşi Nigar Hanım bin dokuz yüz elli iki yılında İstanbul'da vefat ediyor. Nigar Hanım'ın kabri Edirnekapı Hava Şehitliği'nde bulunmaktadır. bin dokuz yüz yirmi beş yılında gerçekleşen Şeyh Said isyanı bahanesiyle bin dokuz yüz yirmi altı yılı baharında sürgün olarak Burdur'a getirilen Bediüzzaman'la Asım Bey'i ilk tanıştıran kişi Nasuhizade Şeyh Mehmet Balkır Efendi'dir. Daha sonra bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Bediüzzaman Burdur'dan önce Isparta'ya sonra da Barla'ya sürgün edildiğinde Asım Bey'in Bediüzzaman'la olan irtibatı ve mektuplaşmaları devam ediyor. Asım Bey güzel yazısıyla Nur Risalelerini yazmaya başlamıştı. Bediüzzaman Burdur'dan Barla'ya gittiği zaman devamlı mektuplar yazmıştı. Barla Lahikası'nda ifade edildiği gibi Nigar Hanım şiddetli bir hastalığa yakalanıyor. Hastalığın bir türlü devası bulunamayınca şifa dualarını almak için Nasuhizade Mehmet Balkır Asım Bey ile Nigar Hanım'ı alıp Hüsnü Ağa'nın yaylı at arabasıyla Barla'ya Bediüzzaman'ın yanına götürüyor. Üstad kabul edip Nigar Hanım için dua ediyor. Daha sonra eşi Nigar Hanım şifa buluyor. Daha sonraları Asım Bey ile Bediüzzaman arasındaki mektuplaşmalar devam ediyor. Barla Lahikası'nda Asım Bey'in üstada yazdığı mektuplar, ayrıca Bediüzzaman'ın da Asım Bey'in suali üzerine yazdığı mektup bulunmaktadır.
bin dokuz yüz otuz dört ve otuz beşli senelere gelindiğinde emniyet çok sıkı tedbirler alıyor. Bediüzzaman ve talebelerini takip ediyor. bin dokuz yüz otuz dört yılında Bediüzzaman Barla'dan Isparta'ya getiriliyor. otuz beş senesinde de Nisan ayında Bediüzzaman'ın önce evi aranıyor. Daha sonra yurdun çeşitli yerlerinden, özellikle de Isparta'dan yüz yirmi, Isparta'dan toplanan yüz yirmi talebesiyle birlikte idamla yargılanmak üzere Eskişehir Mahkemesi'ne Bediüzzaman ve talebeleri gönderiliyor. Bu arada Binbaşı Asım Bey de evinde Mehmet Balkır Hoca, Sadık Ermiş Hoca ve Mehmet Güler'le birlikte ders yaparken, bin dokuz yüz otuz beş yılı Mayıs ayında ders yaparken evine asker, polisler tarafından baskın düzenleniyor. Binbaşı Asım Bey gelen komisere beş dakikalık müsaade etmelerini rica ediyor. Misafir zatları kitaplarla birlikte evinin arka kapısından çıkarıyor. Daha sonra yapılan aramada evinde kitap bulunduğu için Binbaşı Asım Bey Burdur'dan alınıp Isparta'ya sorgulamak üzere getiriliyor. Isparta'da sorgu hakimliğinde ifade verirken "Ya Rab canımı al" diyerek vefat ediyor. Binbaşı Asım Bey'in cenazesini yıkayacak kimse bulunamıyor. Eşi Nigar Hanım cenazesini yıkıyor ve korkudan ancak beş altı kişinin iştirak ettiği bir cenaze namazından sonra Binbaşı Asım Bey Isparta'da Gülcü Mahallesi Alaaddin Mezarlığı'na defnediliyor. sekiz Mayıs bin dokuz yüz otuz beş tarihli Tan gazetesinin manşetinde bir mürteci ifade verirken öldü, bir binbaşı mütekaidi, yani emekli bir binbaşı, kendisi birden yere düşüp öldü diyerek gazetenin birinci sayfasında manşet oluyor. Bir Türk subayı olarak Trablusgarp, Şam ve Manisa dahil kırk yıl askeri hizmetlerde bulunan istikamet şehidi Binbaşı Asım Bey, kırk yıldır ellerimi kara ve kirli işlere bulaştırmadım, Cenab-ı Hakk'a çok şükür diyerek namuslu ve istikametli hayatını böylece noktalamış oluyor. Kendisini tanıyanların ifadeleri de var. Burdur eşrafından yine Risale-i Nur talebelerinden Abdurrahman Cerrahoğlu merhum Binbaşı Asım Bey için şunu ifade etmektedir. Burdur'da babam Binbaşı Asım Bey'den çok sitayişle bahsederdi. Asım Bey'in oğlu Nazım benim sınıf arkadaşımdı. Yine Isparta'da Terzi Mehmet Babacan ise Binbaşı Asım Bey için şunları anlatmaktadır. Binbaşı Asım Bey güzel tezhip de yazar, yapardı. Mevsim yazdı. Isparta Ulu Camii'nde yedi sekiz kişi ancak cenaze namazını kılabildik. Cenaze namazını Refet Bey'in, yani Refet Barutçu ağabeyin kayınpederi Hacı Mülazım Efendi kıldırmıştı. Binbaşı Asım Bey Alaaddin Mezarlığı'na defnedilmişti. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Binbaşı Asım Bey'in hayat hikayesi, hayat serüveni kısaca böyle. Şimdi Risale-i Nur'da Binbaşı Asım Bey ile ilgili bölümleri okumadan önce bu Risale-i Nur talebeleri, Güneşin Renkleri İslam Yaşar'ın Risale-i Nur talebeleriyle ilgili bölümde bu Binbaşı Asım Bey'in vefat olayını İslam Yaşar şu şekilde tasvir ediyor. Said Nursi'nin ve Nur talebelerinin tağutların hazırladığı bu dehşetli girdaptan sağ salim kurtularak iman, Kur'an hizmetine devam edebilmeleri için bir kişinin onun bedeline kendisini feda etmesi gerektiğini düşündüğü zaman içinde farklı bir ferahlık hissetti. Ya Rab canımı al dedi sorgulama sırasında kendisine geldiği esnada. Adaletin tecelligahı olması gereken mahkeme salonu mezalim meydanı haline getirmeye çalışan sorgu hakimi ona doğru dönerek hiddetle, gazapla, öfkeyle ithamlarını sıralamaya hazırlanırken o yavaşça öne doğru eğildi ve secde edercesine yere kapaklandı. La ilahe illallah diyerek ruhunu Rahman'a teslim etti ve Nur'un ilk istikamet şehidi oldu. Binbaşı Asım Bey de İslam Yaşar bu şekilde anlatıyor. Şimdi değerli izleyicilerimiz Risale-i Nur'da da Binbaşı Asım Bey ile ilgili bölümleri okuyarak inşallah programımızı bitireceğiz. Tarihçi Hayatta bu Eskişehir Mahkemesi bölümünde, Eskişehir Hayatı bölümünde, bölümünde üstadımız şu şekilde, yani bu mahkemeye yaptığı savunmanın içerisinde Bediüzzaman Said Nursi'nin Eskişehir Mahkemesi müdafasından bir kısım bölümünde Binbaşı merhum Asım Bey isticvab edildi. Yani sorgu suale çekildi sual. Eğer doğru dese üstadına zarar gelir ve eğer yalan dese kırk senelik namuskerane ve müstakimane askerliğinin haysiyetine çok ağır gelir diye düşünüp Ya Rab canımı al diyerek on dakikada teslimi ruh eyledi, istikamet şehidi oldu. Ve dünyada hiçbir kanunun hata diyemeyeceği bir muaveneti hayriyeye ve bir tasdike hata tevehhüm edenlerin çirkin hatalarına kurban oldu. Evet, Risale-i Nur'dan tam ders alan bir su içer gibi kolayca terhis tezkeresi telakki ettiği ecel şerbetini içer. Eğer benden sonra dünyada kalan kardeşlerimin teellümlerini düşünmeseydim, ben de Ali Cenap kardeşlerim Asım Bey, Ali Cenap kardeşim Asım Bey gibi Ya Rab canımı al diyecektim her neyse diyerek Tarihçi Hayatta Üstadımız Asım Bey ile ilgili bu notu düşüyor. Şimdi değerli izleyicilerimiz, biraz önce de bahsettik. Barla Lahikası'nda Asım Bey'in Üstad Hazretlerine yazdığı mektuplar var. Onlar tabii çok uzun, hepsini okuyamayız. Bu Yeni Asya Neşriyat Tanzimi ile yüz on altıncı mektupta Üstad Hazretleri Asım Bey'in fıkrasıdır diyerek E, muhterem Üstadım Efendim Hazretleri, bu arızamı takdim ve tasdiya iki sebebi mücbir hasıl oldu. Yani bu isteğimi e, size e, yazmam için sizi rahatsız ediyorum ama diyor iki sebep mücbir oldu. Yani iki sebep beni zorladı. Birincisi, sevgili üstadımın geçenki iltifatnamelerinin bir fıkrasında buyuruluyor ki, bu fakir ile aziz kardeşim Hüsrev gibi yüksek, ciddi, halis kardeş ve talebelerimi ahir ömrümüze kadar hizmeti Kur'an'da daim eylesin. Muazzez üstadımın bu dua, bu niyaz ve himmetlerine bütün mevcudiyetimle amin derim. Ve daima da diyorum ve Cenab-ı Lemyezel Hazretlerine de daima niyazım budur. Ve pek muhterem ve pek sevdiğim üstadım dua ve himmeti sürur, sevinç gözyaşlarımı akıtıyordu. Bu fıkra ve cümleyi takip eden ikinci fıkrada aynen yazıyorum. Ve ben öldüğümde sizi arkamda varis bırakarak ferah ile kedersiz kabrime girmek rahmet-i ilahiyeden ümit ederim. Yani üstadımız o duanın devamında Binbaşı Asım abiye yazdığı diyor ki üstadımız, ve ben öldüğümde sizi arkamda varis bırakarak ferah ile kedersiz kabrime girmek rahmet-i ilahiyeden ümit ederim. Burası beni çok düşündürdü diyor Asım Bey ve hiçbir ve hiçbir dakika üstadımın bu arzu, bu talep ve rahmet-i ilahiyeden bu ümidi zihnimden ve fikrimden ve kuvve-i muhayyilemden hiç çıkmıyor. Binaenaleyh bu fıkraya bütün zerrat-ı mevcudiyetimle amin dedim ve Cenab-ı Hakk'ın fazl-ı keremini tazarru ve niyaz ettim. Bununla beraber ya Hazret, riya değil, tasannu değil, içimden doğuyor, gönül şöyle istiyor ve arzu ediyor. Bu fakir siz üstadımdan evvel kabre girsin ve siz Dar-ı Beka'nın ilk kapısına gelinceye kadar Dar-ı Dünya'da bulununuz ki bu fakir ve muhtaç olan talebenize arkadan göndereceğiniz dua ve hediyenizle mütenaim, şad ve mesrur olsun. Yani ben ondan nemalanayım o dualardan, üstadımız hayatta kalsın. Ve sizin teşrifiniz ki Erhamür Rahimin olan Rabbül Alemin'den dua ve niyazım budur. Ruhum sizi istikbal etmek şerefiyle. Yani Asım abi önce ben öleyim, ruhum sizi karşılamak, istikbal etmek şerefiyle müşerref olabilmek gibi gönül arzu ve hayatı hasıl oluyor. Üstadımız haşiye düşmüş burada. Hakikaten merhumun münacatı karini icabet olmuş ki aynı yıl içinde üstadına bedel mahkemede üstadına zarar gelmemek için Ya Rabbi canımı al, la ilahe illahu diyerek mahkemede vefat ederek irti, irtihali dar-ı beka eylemiştir rahmetullahi aleyh.
Ve çok düşündürüyor. Ve arzu ve niyazımdan daha büyüğü ve şedidi şudur ki, üstadımın dar dünyada daha pek çok zamanlar kalması dolayısıyla vazife-i kutsiyenizin devamı ve hakikat ve hidayet nurları olan Risale-i Nur ve mektubat-ı nurların teksiri ve intişarıyla hab-ı gaflette olanların, dalalette kalanların, ehli bid'a ve mülhitlerin tarik-i hak ve hidayeti girmeleri için siz üstadımın çok zaman daha yaşamaklığımızı ve başımızdan eksik olmamanızı ve sizin sizin gaybubetinizle bizlerin yetim ve öksüz kalmamaklığımızı gönül arzu ediyor. Daha çok söylemek isterim fakat iktidar ve kifayetsizliğimden kalemimin kalbimin tercüm kalemim kalbimin tercümanı olamıyor. Her e, her iş gibi bu arzumu da Cenab-ı Kibriya'ya havale ederiz. Asım Üstadımız rahmetullahi aleyh notunu düşüyor. Vefat ettiğini buradan bize bildirmek için. Yani Asım abinin çok e, enteresan. Mesela yine bu e, Asım Bey'in fıkrasıdır diye üstadımız not düşüyor. Barla Lahikası'nda yüz otuz yedinci mektup var. Yine Asım abiyle alakalı. E, ve yine birçok mektup var da tabii bizim vaktimiz kısıtlı. Bu yüz doksan sekizinci mektubun girişini de okuyup bırakalım inşallah. Üstadımız yine bu yüz doksan sekizinci mektupta Barla Lahikası'nda Binbaşı Asım Bey'in fıkrasıdır diyerek muhterem üstadım efendim, her defa olduğu gibi bu kerrede na müstehak olduğum halde, yani ben ona müstahak olmadığım halde hakkı fakirhanemde lütuf ve ibzal buyurulan, yani bollaştırılan iltifat-ı binihaye bu fakiri mest ediyor diyerek devam ettiği mektubunda Kazım e, Binbaşı Asım abi e, biraz önce bahsettiğimiz eşinin hastalığı ile ilgili üstadımıza bilgi veriyor. Sevgili üstadım, hemşirenizin hastalığının had devresi geçmiş. Yani son zamanı geçmiş. Evvelce arz etmiştim. Yüzde yirmisi mevcuttur. Henüz yataktan kalkmadı. Kuvvet ve iktidarı yok. Namaz kılabiliyorsa da vücudu titremekte ve ara sıra arızaya maruz kalmaktadır. Yani aksamaya maruz kalmaktadır. Lillahil hamd vel minne, çok şükür Cenab-ı Hakk'ın lütuf ve keremine ve bugününe. Mazinin sıkıntı ve elemi geçti. Hali hazırına şükür, hali hazırına şükür ve istikbale tevekkülle meşguldür. Ve siz üstadıma dualar ediyor ve diyor ki şu nur ve hakikati Kur'aniye Risale-i Şerifeleri imdadıma yetişti. Hele otuz birinci mektubun ikinci lemasındaki, malum bu bildiğimiz ikinci lemadaki Sabır ve tahammül ve şükür bahsine o kadar bağlanmıştır ki mezkur Risale-i Şerife'yi evvel ve ahir ve bilhassa hastalığı sırasında müteaddiden fakire okumuş, okutmuş, yani Binbaşı Asım abi eşini okumuş ve Cenab-ı Hakk'a hamdü sena etmiş ve diğer üçüncü lemayı da ve sair Risale-i Şerifelerde okuyup dinlemekte ve gözyaşları dökmektedir. Elhamdülillahi hâzâ min fadli Rabbi. Binbaşı Asım abinin çok uzun bir mektubu yine bu ve Risale-i Nur'dan ne kadar istifade ettiğini, Risale-i Nur'un onun gönlünü ne kadar coşturduğunu diğer mektuplarında anlıyoruz. Kendisine Cenab-ı Hak'tan rahmetler diliyoruz. İstikamet şehidi. İnşallah bizlere de hayırlı örnek olmuştur. Önemli olan tabi buradan, bu okunan mektuplardan, bu abilerimizin hayatından dersler çıkarabilmek ve hizmete devam edebilmek. Bir başka programda buluşmak ümidiyle hepinize hayırlı günler diliyorum.